Büyükşehir Belediyesi Zeytinpark'ta düzenlediği eğitimler kapsamında kooperatifçilik eğitimi gerçekleştirdi. Düzenlenen eğitimin sonunda katılımcılara sertifika verildi.
Bu eğitim kapsamında kooperatifler nedir, ne değildir? Kooperatifler mevcut durumda neler yapıyorlar? Biz belediye olarak ne gibi destekler sağlıyoruz? Onları anlatacağız.
Ben kendim bir kooperatif üyesi veya katılımcısı değilim ama kooperatifin işleyişi hakkında doğru bilgi almak istiyorum. Kooperatifçilik bizim unuttuğumuz, aslında ihtiyacımız olduğu bir alan.
Kooperatif kurmak çok kolay aslında. 7 kadın girişimcinin bir araya gelip bu tüzel kişilik altında buluşması ve ekonomiye kolektif bir şekilde dahil olması çok kolay. Önemli olan bu kooperatifi devam ettirebilmek. Ben kooperatif kurmak ya da kooperatife ortak olmak isteyen kişilere mutlaka bu eğitimlere katılmalarını, çünkü Büyükşehir Belediyesi çok güzel eğitimler veriyor. Çok çok teşekkür ediyorum ben Büyükşehir Belediyesi'ne bu eğitimlerle biz kadınları kendimize yatırım yapmamıza vesile olduğu için.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.